Şimdi buradaki gerekli şeyleri hepsini toplayalım. Zaten bunlar boşlar.
Hepsini toplayalım. Gel buraya.
Hepsini alacağız herhalde.
Gel buraya.
Yapı yapılacaklar listesi. Eve dönmek zaten.
Pi.
Yapma yapma. Bug'lı oyun yapma. Canımız gidiyor.
Bir tane bir sigara, cigara yakalım şöyle.
Bak şimdi el feneri.
Oo.
La öldüm ben.
Nasıl öldün?
<laughs> Oğlum ne oldu?
Düştüm ben.
Revive yaptım seni ben, tam kaldırdım.
Ben de yaptım. Ananı satayım, gitti ya.
Bak bu kullanma kılavuzu önemli. Arabaya atıyorum kalacak. Tamam.
Tamam.
Onu bir okusaydık
Motor falan bozulursa.
Ha, arabayla mı gezeceğiz?
keşke.
E, herhalde kanka, amaç araba.
E yani.
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Araba bizim her şeyimiz. Yani araba bozulursa tamir edeceğiz hatta, anladın?
Motor oil diyor
Ha,
Bak walkie talkie.
mesela aldım.
Alo. Ses alo.
ben bir şeyler toplamıştım buradan ama ne?
Alo.
Bak şurada içecekler var.
Hmm.
Bence ne var ne yok alalım, şey olacak.
Doğukan şu kömürlü şeyleri alsana. Kömürleri alsana.
Alayım kanka. Mangalı mı?
Aynen ben biraları aldım, dolaba koydum.
Bak pencere açılıyor.
Çık çık şuradan. Şimdi şunları unuttunuz bakın. Bakın arkadaşlar tahtaları almamız lazım.
Bak bardaklar koyuluyor.
Görkem kesin izlemiş, ge- izlemiş de gelmiş he.
Vallahi izlemedim.
Ha.
Vallahi izlemedim.
Tövbe yarabbim.
Tövbe tövbe ya.
<laughs>
Ben oturdum.
Oturun bir yere.
Otur öyle Melike sen.
Sit down.
Oğlum çok komiyim lan, bu ne? <laughs>
Sağ, sağ sola bak ben de.
Ege'ye bak Ege.
Ben de yakayım bir sigara.
Ege'ye bak. Ege'ye bak, arkaya bak.
Ben de yakayım.
<laughs>
Bak ben de yaktım bir tane.
Çocuklar tamam hadi bakalım. Bir kaset yok mu? Bir şarkı açardık Görkem'im ya.
Ben de.
Hadi bakalım.
Neyse şarkıya boş ver. Şimdi.
Oğlum.
Eh çalıştırdım.
<laughs>
Kayıp çalar var ama.
Camları açtım ya. Çok duman altı oldu.
Bak ışıklar da var oğlum. Farlar da var. Tamam gece açarız onları.
Hadi şoför yallah.
Aa teyip çalı. Aha.
Oğlum vitesi bak. Q'ya basılı tutup böyle elle götürüyorsun vites gibi.
Koy bakalım.
<laughs> Aha.
Bire. Bak yok şu an bire taktım.
Oo.
Gidiyor muyuz?
Alemlere akıyoruz ha.
Gidiyoruz.
Hadi gideriz.
Bak yokuşta iki atayım mı?
Otursana Görkem, otursana. Midem bulanır.
Dur dur.
<laughs> Muhtemelen arabanın hasar alıyor, ben böyle şey yapmam lazım.
Ya?
Varmış bende.
Zaten oynuyordu. Ayağımla.
Güzel müzikmiş. Yalnız hızımız müzikle hiç alakası yok.
Oğlum sigara bize hız veriyor galiba.
Ne veriyor?
Bence yavaşlatıyor gibi geldi.
Hız.
Bilmiyoruz.
Ya atlamamamız lazım bence. Eyvah. Kayalar düşüyor lan.
Lan oğlum yıkıldı her şey lan.
Oo.
Dur sakin olalım kanka, bekle.
Bu ne? Hoca, oğlum bunları niye koymadınız dolaba?
Bak iki attım kanka, araba hızlanıyor daha da.
Eyvah.
İki attım. Bak.
Oo. Hadi bir beşi görelim.
Diğer dağıldı içerideki.
Evet o maalesef. Allah! <laughs> Melike sen de ayakta bekle. Sağa sola gidiyor lan Görkem.
Amca gibi içiyorsun ya.
Sen sigaranı bitirsen artık, ağız tiryakisi gibi ağzına tutup duruyorsun sabahtan.
<laughs> Ah!
Eyvah, kılavuz falan her yer gitti.
Yavaş oğlum.
Yavaş.
Yavaş gideyim. Pardon pardon.
De işte ne oluyor lan
Şurada bir
Burada ne var?
bana?
şurada bir duralım, etrafa bakalım.
Aa, tuvalet.
Tuvalet.
Dur bekle, parka alayım şu arabayı.
<laughs>
<chuckles>
Kapat. Bunlar da işte ne oluyor lan bana?
Şurada bir şurada bir duralım, etrafa bakalım.
Tuvalet.
Dur bekle, parka alayım şu arabayı.
<laughs> Kapat, görmesin kimse. Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Bu ne lan? Motor buradaymış arabanın.
Bende harita var.
Gel Melikem.
Bak şimdi.
Geldim.
Bunları kanka güzelce yerleştirmemiz lazım.
Usta.
Ki şey geçebilirsin araba.
Aa aynen.
Geçebilelim.
Aa evet.
O ne lan, orada bir şey var. Lan bu niye çıktı?
Binin bakalım.
Kesin yolda şey oldu da düştü de.
Evet düşmüş.
Boş ver, boş ver, gitti o, çoktan düştü.
Binemedim.
Binelim mi?
Binin.
Hadi git bakayım. Hadi git bakayım. Ben üstteyim.
Ama biriniz dışarıdan baksa mı?
Binemiyorum abi.
Ben bakıyorum dışarıdan. Yürü yürü. Dur ben şimdi bakacağım. Gelin bakayım, ben karşıya geçeceğim. Gel gel gel.
Ama tahtalar oynuyor mu?
Düz gel öyle.
Tekerlek oturuyor mu?
Gel. Gel böyle böyle böyle. Lan dur. <laughs> Böyle böyle gel. Böyle böyle böyle. Lan dur. <laughs> Böyle böyle gel. Gel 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 gel.
Kayıyor lan.
Gel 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 gel.
Ah sırtı attı galiba.
At vites ikiye, ikiye at.
Ezme Görkem'i.
Nereden gideceğiz
Tamam dur lan dur.
Görkem ezildi şu an.
oğlum buradan?
Bas gaza bas. Ver ikiye at. İkiye at.
Hayır nereden gideceğiz? Görünmüyor ki yol.
Yürü yürü. Dur bakayım, düz gitsen görünecek. Dümdüz gel.
Ağaç var önümüzde.
Gel böyle böyle gel böyle böyle.
Tamam. Heh.
Böyle.
Kurtardım orası.
Görkem bırak gidelim.
Geçtin geçtin.
Hey!
Bekle.
Sallanıyor be, çok güzel. İki, ikiye basıyorsun.
Çok zor. İkiye basıyorum.
Yok, R'ye bas aşkım, arabayı çalıştır.
Allah.
Heh aslanım benim. Bakayım sana şöyle bir.
Evet.
Sağa bak bakayım bir.
Dur dur. Beni bekle, gitme gitme sakın gitme.
Dur bekle. Şimdi Q'ya basılı tut. Mouse'la bir atıyormuş gibi yap.
Oo, bu ne? Bire.
Aynen. Bak space fren, tamam mı?
Gerçek araba vitesi.
S de fren. Geri gelmek için R'ye takman lazım.
Bak arabanın sağlığı var mesela şu an, ben görüyorum arabanın sağlığını.
Ben de görüyorum.
Aynen yavaş yavaş gidelim o yüzden.
Sen neredesin?
Nerede sağlık ben göremedim.
Ben yukarıdayım.
Yukarıda işte.
Evet devam öyle devam. Önüm boş.
Yavaş yavaş. Dur görünmüyor.
Devam öyle.
Devam et, aynen çok güzel.
Devam devam. Sağa doğru biraz aynen. Şimdi burayı açıktan alman lazım. Bugün Ege gibi dipten alma. Soldan. <laughs>
Bas frene şimdi.
Eyvah.
Biraz ge- şimdi geri gel şimdi.
Tamam. Space'e bas, space'e. Bekle şimdi. Space'e basılı tut, el frenini çekmiş gibi. Şimdi Q'ya basılı tut, R'ye tak.
Oğlum takıyor cidden gerçekten de. Tombik kedille. Şimdi full D'ye basılı tut öyle gel.
Tamam.
Tamam şimdi.
Şimdi alırım bence.
Açık havada bir sigara yaktım.
Tamam, ama ileri kaydı araba. Birazcık daha geri gel, hemen space'e basılı tut.
Tamam.
Tamam. Aynen. Şimdi space'e basılı tut. Q'ya bas ve bire tak. Göreyim. Popişini çek.
Evet.
Egecik. Veremiyorum.
Benim o.
He.
<laughs>
Full A'lı aynen.
Allah.
Ben şurada yatacağım.
Kurtarır kurtarır.
Allah.
Yavaş yavaş git. Bir tane tahta gitti lan.
Eyvah. Tahta gitti.
Ben attım, ben attım.
<laughs> Nereden Görkem?
Ben attım. Durmuyor ki çünkü.
Birazcık solda hafif.
Sağdan sağdan. Dur bir dakika.
Şimdi sağ yap.
Aa, buradan gidin gelin, burada bir şeyler alacağız bence.
Tahta var burada da. Aa ev var.
Duralım mı?
Burada ev var bir şey. Ya da burada dursanıza siz, boşuna girme oraya kanka.
Duracaksan şey yap.
Tamam.
Boşa al sonra P'ye bas. Ve
Gelin bakayım.
Ev olan gibi.
motoru kapat.
Boş. Oldu mu?
Oldu, el freni çektim ve de şimdi R'ye basacaksın.
Durduk mu?
Ben burada yaşarım.
Durduk. Bu ne böyle?
Oğlum yaklaşın, yılan o yılan.
Ay burada da var.
Yaklaşma, çık oradan çık.
Eyvah.
Aa orada da var.
Tamam.
Çok iyi aşkım. Ey şoför be kaptanım.
Nasıl iniyorsun?
Şeyle E'ye bas aşkım şimdi tekrar.
Ay burada bir şey var.
Kaç kaç, yılan var. Oğlum yılan dolu burada, kaçın kaçın.
<laughs> Sen ne yapıyorsun be?
Ne oldu?
Öldün.
Ne oldu bana?
Ölmedi ölmedi. Ölmedi ölmedi.
Bak gözlüğüme.
<laughs> Nasıl taktın onu?
Başka yerden aldım.
Bu sabun mu bu? Meat patty ne kanka?
Bilmiyorum kanka, yemeyin onu. Ben onu yiyince öldüm muhtemelen.
Al bak. Al bu gözlüğü tak.
Ver.
Oo.
Oh yeah.
<laughs> Bakayım.
La beni tutmayın, beni bırakın.
Şurada metal parçası vardı, onu almak istiyorum.
Durun şurada al kanka onları da.
Bak yerde şey var, şırınga var, onu alın kanka.
Ben aldım.
Bunları alıp nereye koyacağız?
Oğlum yılanlar bir de odun parçası gibi duruyor ha.
Bu ne? Evet.
Evet, dikkat edin onlara.
Ben onu odun parçası sandım zaten ondan.
Ne?
Aa, evin içinde bir şey kalmadı değil mi?
Oğlum binemiyorum lan.
Ya. Uçuyorum.
Aa, rafları koyabiliyor musunuz içeriye kapağını açıp?
Evet. Oğlum binemiyorum lan.
Ya. Uçuyorum.
Bunu bir de dışarı atalım.
Ama bunlar zaten içilmiş.
Hayır içilmedi o.
İçim bir şey dışarıda yerde var bir tane.
Bu içilmiş.
Ege al iç.
Bu gözlüğü nereye takacağım? Hangi tuşla?
Ee, ma
Peki nereden çıkacağız?
Kanka soldan. Geri geri gelmen lazım.
Herkes oturdu mu?
Ama hepsini bitiriyor Ege. Hepsini bitiriyor.
Ege hepsini içme.
Yeme bak bir de sigara yaktı bak.
Bir tane içtim ya.
Ege için bir baksana, bir tane
Bir tane içtim.
Doğru geliyor muyum?
kaldı.
Bir tane içtim ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Takılırız arkada.
Anasını gitti kalmadı şey.
Oturuyor bir de koltukta ya.
Ya bir tane içtim, siz içtiniz bir şey olmadı, ben
Şimdi birader.
<laughs>
içince mi oldu?
Yani bak bir de sigara yaktı bak.
<laughs>
Doğru geliyor muyum?
Bakayım arkadan.
Biz takılırız arkada. Ya bir tane içtim, siz içtiniz bir şey olmadı, ben içince mi oldu?
Bir şey olmaz.
Ne oluyor be?
Olmaz tabii olmaz.
<chuckles>
Doğru gidiyoruz değil mi?
<laughs> Doğru gidiyoruz, beni bırakın. Şunlar ne?
Mabuts Vadisi.
Vay bu. Oğlum ne oluyor? Bug'a girdim.
Bak etrafı gösterttirdim sana işte.
Dur ben yukarı gidiyorum.
Aa sol altta bir şeyler var. Burada duralım bence.
Ne var?
Bak bir kamp alanı gibi bir yer var.
Ben hala zehirliyim.
Aa gelin gelin.
Ben de.
Kendi yattı. Var.
Topladım onları. Sağda bir şey var.
Ben yemek yemedim hiç.
Ben de yemedim.
Ben ben zehirliyim.
Eyvah yaktım ben bunu yanlışlıkla.
Al ya.
Yemekleri ısıtalım bak gelin.
Nasıl yaktın?
Bak.
Lan!
Lan bu ne?
Bu ne bu?
Oha.
Bu ne kanka?
Ayı var kaç!
Lan bu.
Kanka kaç kaç.
Oha! Dur dur.
Ben burada yaşarım.
Bu ne, araba binin? Çıkın çıkın merdivenden çıkın.
<laughs>
Lan gelemiyorum içeri. Geç geç içeri gel.
Oğlum arkanda arkanda dur. Tut beni.
Tutulmuyor ki. Gel Ege gel. Heh. Gelin içeri, gelin kapıya gelin, alacağım sizi.
Tut şu an anksiyetem tuttu.
Gel aldım seni.
<chuckles>
Görkem gel. Çıkın kapı ağzından.
Bana geliyor kanka.
İtmeyeyim sizi yanlışlıkla.
Oğlum bana geliyor.
Gel gel kapıya gel.
Hiç böyle bir şey beklemedim bu oyunda ben. Kapa kapa pencereleri kapa.
Ben de.
Aa! Kanka sigara yaktım, koşuyorum.
Gel gel.
Kaç kaç. Koş shift'e bas. Gel alacağız seni, kapı ağzına gel. Yürü. Heh. Kapı ağzında bekle, alacağım.
Oğlum.
Aldım seni.
Kapıyı kapatın, kapıyı kapatın.
Kapı. <laughs> Vuruyor, yıktı.
Eyvah.
Bas bas yürü.
Lan.
Oğlum yürü lan. Anasını sikti arabanı kanka.
Bu ne yaptı oğlum? Kaç kaç.
Oğlum.
Uça attım.
Düştüm düştüm.
Oğlum.
Uça attım. Ay gel gel bastım. Alın Melike'yi hemen. Geliyor musun? Görkem bin. Geliyor musun? Görkem bin. Oğlum ne yaptı?
Oğlum bekle arabanı.
Gel gel.
Parçalı arabayı bu.
Bekle arabanın parçaları kaldı kanka. Oğlum ben bunu emek emekle aldım lan ben bunları.
<laughs> Yardım edelim Görkem'e. Oğlum ne yaptı arabayı? Sunroof'a döndürdü ya. <laughs> Ne yaptı oğlum bu?
Ya herhalde bunu yapacağız. Tamir edeceğiz. Tamam anlaşıldı kanka.
So aldın mı parçayı? Gel içeri.
Melike'nin şeyi şaştı.
Gel. Kapı yok.
Kapı yok zaten.
Kam sofar arabası dönmüş bu araba.
<laughs>
Oturun oturun düşmeyin. Herkes otursun.
Oturun düşmeyin aynen lan düşüyorum dur. Heh. Oturdum ben şimdi seninle. <laughs> Tiplere bak ya, gözlere bak.
Evet.
Ahmet Nur Çebi'ye benziyor ya.
<chuckles>
Şimdi arabayı tamir edeceğiz.
Ne oluyor Kem?
<chuckles>
Hadi inelim. Usta.
Oğlum. Lan.
Nasıl yapıyorsun?
Aa ne oluyor?
Lan oğlum beni kim tutuyor gene ya?
Ay ben tutmuşum.
<chuckles>
<laughs>
Ya yetemedik ya. Bıraksana. Q'ya bas artık.
Benim canım gitti demin bir şey oldu.
Benim de.
Kafana mı? Oturun bakayım.
Durun çıkın.
Gelsene buraya da yap.
Yanımda bir tahta yok.
Görkem buraya da şey yap.
Dur, dur yapayım, çık oradan.
Ustam be.
Başka yer yok zaten.
Ön cam oldu mu?
Tamam
Olmuş.
Bak,
arabamız bir sıkıntı. Aha varmış dur.
Boşalıyorum. Bak Melike vitese bak, Melike vitese bak. Boşalıyorum vitesi.
Durun.
Ne kadar göstereyim şöyle. <laughs> Hop.
Başka bir yeri tamponu.
bak motor yağı var.
Lastik patlarsa onu da ta şey yapıyoruz abi bu arada, değiştiriyoruz. Şu şey lastik için power drill.
Aa tuvalet var mı?
Bak.
Evet hadi. Gidebiliriz. <laughs> Siz gidin buradan. Bak burada bir tane bira gör buldum. Otur otur. Otur kız otur.
Save et oyunu ha. La pencere açma çıktı. <laughs> Penceren çıktı ya ki ben de penceren çıkayım bari.
<laughs>
Dikkat edin bak yılanlara.
Aynen. Herhangi bir şey. Bak metalleri toplayalım hemen.
No smoking diyor lan. İçelim içeride.
Lan yanıcı var bir şey.
Aa şey diyorlar.
Yaklaşma, yanıcı bir şey var yerde.
Hani lan?
Yanabilir o. İçmeyin yanında, arkanızda varil var Melike, arkanda.
Nerede? Aa.
Patlar matlar şimdi. Vardır öyle mekanikler bence.
Hani lan?
O ne lan, yerde
Aa!
Aa zaten
zıplayan bir şey var.
Görkem sigara içme, Görkem sigara içme.
duman çıkıyor. Ananı satayım, duman çıkıyor zaten kanka.
Kaç kaç. Uzaklaşın. Hemen geçmemiz
Dene, denemek
Hadi araba.
lazım lan.
istedim.
Binin gelin.
Dene Şimdi bağlayacağız zaten.
Kumandayı alsın Melike.
Sen gel buraya aşağı in. Bağlayacağız. Gel böyle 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 böyle
Ben zaten oraya geldim.
<laughs>
böyle.
Göre ezerim seni. Eziyorum. Attım iki valla.
<laughs> Hayır.
Geliyor.
Gel bak.
Lan!
Gel böyle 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 böyle.
Ben zaten oraya geldim. Göre ezerim seni. Eziyorum. Attım iki valla.
<laughs> Hayır.
Geliyor.
Gel bak.
<laughs> Nasıl gördün?
Ben bağlayacağım şimdi. Gel bağlayacağız. Melike de çekecek seni. Ne bileyim geliyor zaten bu lan. Ben niye bağlayayım ki?
Geliyor zaten. Ben deneme amaçlı yapalım. Gel den deneyelim bekle.
Hayır denemeyelim. Buraya bağlanmıyor kanka. Gel bir dakika.
Ne kadar gidiyor vinç kanka? Bayağı görünüyor şu an. Yukarıdan artıyor değil mi bari sizde de?
elli metre gidiyor.
De şey olmuyor kanka. Nereye bağlayacağım? Gidemiyorum bak gitti.
Bence ağaç gibi bir yer lazım kanka.
Ağaç var şurada, şuraya bağlı işte bunu.
Dön etrafından ağacın.
Tamam hadi.
Melike gel kumandayı al, arabanın içinde kumandası var. El freni bıraktım şu an, salınım yapıyor bu. Siz çekeceksiniz.
Cool diyorum değil mi?
Aynen. Eee! Çekiyorlar lan bizi.
Oğlum bastığı yeri de görüyorum lan ben parmağınla.
<laughs>
Kendi parmağınla
<laughs>
Yemin et.
basıyorsun görüyorum he.
Oğlum bu vinç kim bilir nerelerde kullanılır ha.
Çok fena yerler var ya. He, hadi gidelim.
Kaybolursa biteriz valla.
Ben koşarak daha hızlı gidiyorum ya.
Göreceğim şimdi zaten. Ezeyim de be.
Bir şey yokmuş ileride.
Kapıyı kapat ama.
Görkem.
Çık burada.
Gel vereyim, kullan sen. Dur demarcı <laughs>
No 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 no.
Kanka yavaş gitti kanka. Canı gitmesin arabanın. Yeri bazını.
Oh yeah.
Beni kaçtı şimdi. Hadi bakalım.
Attım. Lan ne yaptın? Kapı gitti.
Eyvah.
Kanka yavaş gitti kanka. Canı gitmesin arabanın.
Oha ne oldu lan?
Hay kullanacağın arabanın kanka şunun.
Böyle çat etti.
Öyle bir sürttün ki.
Hadi tamir zamanı.
Ha?
Ben tamir edeceğim.
Harbi mi? Yeri bazı.
Oh yeah.
Beni kaçtı şimdi. Hadi bakalım.
Tamam, onu geçiyoruz.
Tamam onu boş ver, onu geç.
Yenileme diyor, repair diyor kanka.
Tamam bakalım.
Biz diyor ki kanka ona şey yapmak için tamir edeceksin. Ha. Dış kaporta için kaynak makinesi var kanka. Kaynak makinesini yapıyorsun onu.
Ha, o zaman gidelim hadi.
Pardon pardon. O şey dış kaporta değil kanka. Dış kaporta otomatik tamir ediyor çekişte de. O alt takım kanka, alt takım zarar görmüş. O kaynak makinesi lazım onun için.
Kapıyı kapatalım. Hadi herkes arabada.
Kaynak makinesi bulmamız lazım.
Geldik zurnanın zart dediği yere. Dikkat edin diyor. Bu köprü galiba kanka bekle, bu köprü galiba yıkılıyordu, bir dakika.
Kanka bazıları düşecek bunun.
İzlemiş de gelmiş ha.
Vallahi izlemedim.
Yani bir kere bile çıkmadı.
Gelin buna bakmamız lazım. Bekle.
Ben koşacağım öldüğümüz anlayacağız şimdi.
<laughs> Deli gibi koşuyor ya. Saftirik gibi koşuyor ya.
Bence bu sağlam ya.
Lan!
Ne oldu? Kim düştü?
Düştüm.
Görkem öldü.
Oğlum aşağı öldüm ben kanka, aşağıdayım.
Ona... Bence bu sağlam ya.
Ya sen kol...
Kurtaracağız seni şimdi.
Lan!
Ay ben de düştüm. Of,
Ya oğlum dedim ya sana bir de aralardan düş şey yapma diye ya.
<laughs> Daha yok mu hak? Eyvah. Ben karşı geçtim.
geçti.
Bitir diğerini. Kaldırını kaldır. Şimdi ben boşaldım arabayı.
E, kaldırıp nereye koyacağım?
Dur bakayım, geliyorum aşağıya.
Şey lazım ya, repair değil mi?
Aa! Biri geliyor!
Bak.
Yine geliyor bu!
<laughs> Ay araba.
Arabaya vuruyor gene ya!
<laughs>
Lan vurma lan! Bekle, arabaya götürmem lazım benim. O parçalayacak arabayı bu.
Eyvah araba.
Parçaladı yine arabayı.
Oğlum araba arabanın şeyi kalmadı kanka. İskeleti kalmadı araba.
Eyvah.
Geliyor mu hala?
Melike bir birimizi taş. Eee nasıl çıkacağım Melike?
Oğlum ne yaptı bu? Parçaladı ya.
<laughs> Melike bir birimizi taş.
Geliyor mu hala?
Eee nasıl çıkacağım Melike?
Oğlum ne yaptı bu? Parçaladı ya.
<laughs> Ege geri sürekli.
Araba yıktı.
Ya bunu ezemiyor muyuz oğlum biz? Vuruyor bayla. Vuruyor bayla.
Alttaki bar ne oluyor?
Araba patlayacak.
Yükseldi.
Araba patlayacak.
Patladı araba. Lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.